Ben Doktor Mustafa Çetin, Mehmet Akif İnan Eğitim Araştırma Hastanesi'nde kardiyoloji uzmanı olarak çalışmaktayım. Bilindiği üzere aort darlığı yaş ilerledikçe ortaya çıkan hipertansiyon, kolesterol gibi risk faktörlerinin eklenmesiyle beraber kalp kapağı üzerinde kireçlenme olarak karşımıza çıkıyor. Bu hastamız da ciddi nefes darlığı, göğüs ağrısı şikayetiyle bize başvurusu sonrası yapılan tetkiklerinde ve ekokardiyografide hastanın kalp kapağında ciddi aort darlığı tespit edilmiş. Hastanın yapılan işlemlerin sonucunda her iki ayak damarının tıkalı olduğu görülmüş. Aksiller bölge dediğimiz omuz hizasından bir girişim yaparak hastaya açık ameliyat olmaksızın bir kalp kapağı implante ettik. Hastamız sağlığına kavuştu.
Bu vakaları genelde kasıktan yapıyorduk. Ama bu hastamızın her iki kasık bölgesi tıkalı olduğu için ayrıca cerrahi ameliyat için de yüksek riskli bir hasta olduğu için yapabileceğimiz tek işlem kalmıştı. O da aksiller girişimle bu işlemi yaptırdık. Şanlıurfa'da ilk kez yapıldı ve başarılı bir şekilde gerçekleştirildi. Tabii kliniğimizde bu işlemlerin dışında birçok özellikli işlemleri de yapmaktayım. Herkese teşekkür ederim.
Hastamızı operasyon amacıyla yatırdık. Aort kapak ameliyatını değiştirmeyi planladık. Yapılan tetkiklerimizde yeni bir yöntem olan kapalı ameliyata uygun olduğunu gördük. Hastamıza koltuk altından kaburgaların arasından göğüs kafesini kesmeden kapalı bir yöntemle aort kapak ameliyatını gerçekleştirdik. Bugün hastamızı taburcu ediyoruz. Genel durumu iyi.